Merhaba arkadaşlar. Artık tek tek ünvan bonuslarına girmiyorum. Hepsini öğrendiniz. İşimizin en önemli kısmı özellikle lider olmak isteyen arkadaşlar için ekiplerimizi kısa sürede nasıl büyütürüz? Bu slaytta çok zor olmadığını göreceksiniz bunun. Şimdi slaytıma başlamak istiyorum. Evet, kazanç planımız değişti belki ama puanlama sistemi değişmedi arkadaşlar. Örnek olarak 100 puanı 2 kişi yapacakken yeni modelde 25 puandan ilerlerseniz eğer 4 kişiye ihtiyacınız olacak. <coughs> Bu arada kusura bakmayın, gene biraz rahatsızım. Ne zaman böyle size sunum yapmak istesem hafif bir rahatsız oluyorum. Geciktirmek de istemiyorum daha fazla. Evet, şimdi burada hacim indirimi hesaplanan puan, yani primlerinizi hesaplarken 1 puan 8 idi bir önceki kazanç planında biliyorsunuz. Bunu 6.8 TL'ye çektiler. Kesin olmamakla birlikte 10 TL olan satın alma puanı 8 TL gibi görünüyor. Oran orantıya vurduğumuz zaman. Yeni kazanç planında bu tam netleşmemiş arkadaşlar. Onun için kesin olmamakla birlikte diyorum. Ama hacim indirimini hesapladığımız puan 1 puan 6.8 TL. Şimdi gelelim ekiplerimizi oluşturmaya. Sevgili dostlarım, öncelikle lider olmak için yola çıkan arkadaşlarıma söylüyorum bunu. Mutlaka kısa vadeli hedefleriniz olsun. Haftada 3 nitelikli davet hedefleyin ve kayıt yapın mutlaka. Bakın bunun çok verimli bir şey olduğunu göreceksiniz. 3 yapabiliyorsanız 3, yapamıyorsanız 2, yapamıyorsanız 1. Ama hedefiniz 3 kişi olsun. Bir haftada 3 kişi. Bakın bu 3 kişiyle görüyorsunuz burada işte biraz önce de söyledim. 25 puandan çalışırsanız eğer 4 kişiyle 100 puan yapıyorsunuz. %3'te kalacaksınız. 50 puandan çalışırsanız 200 puan yapacaksınız. %6'ya çıkacaksınız. Hızlı ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar 50 puandan çalışın ve ekiplerinizi 50 puandan çalışmaları için motive edin lütfen. Bakın ilk haftadan sizin davet ettiğiniz danışmanların da davetleriyle her birinden gelen üçer kişiyle ekibiniz bir anda 13 kişiye ulaştı. Bakın bu 13 kişiyle örnek olsun diye bu 50 puan ve 25 puanları özellikle yazıyorum alta. Aradaki farkı görün. Bakın 25 puandan ilerlerseniz %6'ya, 50 puandan ilerlerseniz %9'a çıkıyorsunuz.
Evet. Bu arada siz bu ekibiniz büyümeye devam ederken yeni davetler yapmaya ve sisteminize yeni nitelikli liderler, lider adayları katmaya devam ediyorsunuz. Unutmayın. Bu kadarla sınırlı değil. Bir üç kol daha açarsanız artık bunları desteklemek için de çalışabilirsiniz. Bakın burada da görüyorsunuz. Ortalama 34 kişi olduğunu varsayalım ekibinizin. 3 kişi getirdiniz sadece. Bakın sadece 3 kişi. Onların da getirdiği üçer kişiyle, onların da getirdiği üçer ikişer kişiden, bakın hepsi 3 kişi getirmemiş. 5 kişi de yok orada. 3 kişi, 2 kişi, 3 kişi. Ortalama 34 kişi olduğunu varsayalım. 25 puandan ilerlerseniz %9'a ulaşıyorsunuz. %12 bile olmuyor arkadaşlar. Ama 50 puandan çalışırsanız bu 34 kişiyle 1700 puana ulaşırsınız hemen ve %15 kazanç. En düşük 1500 TL kazancınız olur. Kartınız açılır. Artık şirket elemanı olursunuz. Gerçi şimdi bu yeni kazanç planında %12 ile çalışıyor. Bakın giderek büyüyen ekibinizde direktör oldunuz. %23'e çıktınız. 120 kişiyle 25 puandan direktör olursunuz. 50 puandan kıdemli direktör olursunuz arkadaşlar. Bakın siz müdahale etmeden artık ekipleriniz kendiliğinden genişliyor. Bakın Türkiye'de her gün milyonlarca insan 18 yaşına giriyor. Dünya kadar üniversite öğrencisi boşta geziyor arkadaşlar. Diğer firmalarda aradığını bulamayanlar yeni arayışlar içine giriyorlar. Bakın ekranı okumak istemiyorum size bu slaytta. İsterseniz slaytı durdurup inceleyebilirsiniz tabii ki. Söylemek istediğim anlaşılsın diye gösteriyorum bunu, bu tabloyu. En altta danışman olduğunuz kişisel en az 25 puan, grubunuzdan da toplamda 100 puanla %3 seviyesinde kalıyorsunuz. Bence 50 puanla devam etmek işinizi hızlandıracaktır. Tamamen bu. Evet, burada görüyorsunuz. Yukarıdaki hanımefendi %23 seviyesine ulaşmış. 3000 puan seviyesine gelmiş. Şimdi kendisinin de oraya yazmamışım ama kişisel olarak 50 puan yaptığını düşünürsek bu sarışın hanımefendinin Aşağıdaki gözlüklü beyefendi 1000 puan yapmış diyelim. %12'sini o yapmış. Ortadaki hanımefendi 600 puan yapmış. %9'unu bu hanımefendi gerçekleştirmiş. Yandaki turuncu kafalı güler yüzlü beyefendi de 1400 puan yapmış. %23'ün %12'sini de bu beyefendi gerçekleştirmiş. Bakın hesaplamamız böyle oluyor. Şimdi bu gözlüklü beyefendiden biz ne kadar kazanç sağlamışız onu hesaplayacağız. Bakın 1000 puan yapmış beyefendi. 6.8 TL ile çarpıyoruz bunu. 6800 TL. Çarpı %11. Ne yaptık burada? Bu 3000 puanı yapan %23 seviyesine ulaşmış olan sarışın hanımefendinin %23'ünden beyefendinin %12'sini çıkarıyoruz. %11. Bunu hesapladığımız zaman da 6800'ün %11'ini hesapladığımız zaman 748 TL yapıyor. Aynı şekilde 600 puan yapan ortadaki hanımefendinin biz hanımefendiden kazanacağımız yüzdeyi de hesaplıyoruz. %23'ten %9'u çıkarıyoruz. %14'ünü hesapladığımızda 571.2. Bu noktalı virgüllü olunca bunlar böyle küsuratlı çıkıyor tabii rakamlar. 1400 puan yapan turuncu kafalı beyefendi %12 seviyesine gelmiş. %23'ten %12'yi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi burada oradan da 1047.2 TL kazanıyoruz. Sarışın hanımefendi kendisi de 50 puan yapmıştı. Bu sizsiniz arkadaşlar. 50 puan yaptınız. Onu da 6.8 TL ile çarpıyorsunuz. 340 çarpı %23. Artık %23'ü olduğu gibi hesaplıyorsunuz tabii. Bu sizin hakkınız. 78 TL de oradan. Bunların hepsini, bu mavi çıkan sonuçların hepsini topladığımızda 2444.6 TL sizin grubunuzdan elde ettiğiniz prim geliriniz arkadaşlar. Bunların ünvan bonuslarıyla filan ilgisi yok. Bunlar sizin ekibinizden kazandığınız primler. Bakın burada gene hanımefendi gene 50 puanını tamamlamış, %23 seviyesine çıkmış. Bu sefer 5 kişiyle yapmış bunu. Gene buradaki hesaplamaları aynı şekilde yapıyoruz. Bakın burada da toplamda 3063.64 3063.4 TL kazanmış grubundan. Ama burada önemli olan şu. Bakın bu aşağıdaki gözlüklü beyefendiden başlayalım. Bu 550 puanı 11 kişiyle de yapabilir, 22 kişiyle de yapabilir. 50 puandan devam ederse 11 kişiyle yapar. 25 puandan devam ederlerse grup olarak 22 kişiye ihtiyacı var.
Bu yüzden arkadaşlar puanlarınızı ne kadar yüksek tutarsanız ekiplerinizle birlikte yükselmeniz o kadar hızlı olacaktır. Evet, direktör ünvanını aldıktan sonra ekibinizden sizin gibi 3 direktör daha çıkardığınızda altın direktör olursunuz. Şimdi ben bu slaytta ünvan bonuslarına girmek istemiyorum dedim arkadaşlar. Buraya kadar anlattıklarım ünvan bonuslarından hariç gruplarınızdan elde ettiğiniz primlerdi. Ama yine size ünvan bonuslarıyla veda ediyorum. Bunları kazanmak için nasıl bir yol izlemelisiniz onu da bir sonraki sunumda anlatacağız. Önceliğimiz ekiplerimizi doğru biçimde büyütmek. Gerisi zaten gelecektir arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Slaytı çok uzun tutmamayı tercih ettim. Sıkıcı olmaması için. Hepinize başarılar.